Fi Tower'ın değerli kat malikleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben Avukat Bülent Demir, sağ tarafımda Avukat Fatih Karakuş, sol tarafımda da Fatih Can Polat meslektaşlarımla birlikte Mayıs ayından itibaren siz değerli Fi Tower'ın kat maliklerine hukuk hizmeti sunmakla ilgili görevlendirildik. Mayıs 2020 tarihinden itibaren Fi Tower'da her türlü hukuksal sorunlarınızı danışabileceğiniz bir hukuk büronuz var artık. Yönetim binamızın içerisinde şu anda sizlere seslenmiş olduğum odamız ve yanında avukat arkadaşlarımızla birlikte 7 kişilik bir hukuk bürosu olarak sizlere hizmet sunacağız. Bu hizmetlerimizi olabildiğince sizleri tatmin edecek derecede şeffaf, sorgulanabilir ve her an ulaşılabilir kılmak üzere yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte Mayıs 2020 tarihinden itibaren sizlerle birlikte olacağız. Biz göreve başlamış olduğumuz tarihten bugüne kadar ki geçen bir aylık süreç içerisinde sitemize ilişkin bir takım briefingler aldık. Gerek yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, gerek blok temsilcilerimiz, gerekse kat maliklerimizden bizlerle görüşen birçok arkadaşımız oldu. Bizlere bir takım datalar sundular. Bazı problemlerin olduğunu ne yazık ki üzülerek bizler de müşahede ettik. Bu problemleri gerek Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımızdan, gerek İlçe Emniyet Müdürlüğümüzden teyitlerini aldık. Belli konulardaki bilgileri bugüne kadar toparladık. Bu sorunların çözümüyle ilgili yönetim kurulumuzla defalarca toplantılar yaptık. En sonda sizlere açıklayıcı, tatmin edecek şekilde bazı açıklamalar yapılmasını lüzumlu bulduğumuz için şu anda karşınızdayız. Sitemizde sizlere şeffaf, sorgulanabilir, adaletli bir sistem içerisinde huzurlu ve hukuk kuralları içerisinde hizmet sunmak üzere bir takım kararlar aldık. Bu kararlar bundan öncesinde yapılmış olan yanlışlıkların bundan sonra tekerrür etmemesi, tekrarlanmaması, yinelenmemesine yönelik devletimizin gerek ceza kanunlarında, gerek icra iflas kanununda, gerekse tüm yönetmeliklerde yer alan kat mülkiyeti kanununda da teker teker hepsinin izah edildiği kurallar bütünü. Bundan sonrasında Bülent Demir Hukuk Bürosu olarak bu kurallar bütününe, yasalar manzumesine harfiyen riayet edileceğini, şeffaf ve denetlenebilir şekilde sizler tarafından kapımızın 24 saat açık olduğunun bilinmesini istirham ediyoruz. Burada sitemizle ilgili bir takım icra konularında veya Tarafınıza sunulması gereken hizmetler konusunda zafiyetler olduğunu ne yazık ki üzülerek müşahede ettik. Bu zafiyetleri de şu ana kadar açılmış olan Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımızda bizzat savcılarımızla görüşerek, Emniyet Müdürlüğü'nde ilgili birim müdürleriyle görüşerek gerekli bilgileri aldık. Telafisi tekrarlanmamasına ilişkin bir detaylı çalışma programı hazırladık. Bu çalışma programını da en kısa zamanda sizlerle birlikte yapacağımız bir kahvaltılı toplantıda detaylı olarak açıklamayı planlıyoruz. Yapılmış olan hataların yinelenmemesiyle ilgili özellikle alınması gereken tedbirlerden birincisi, bir takım bazı kat maliklerimizin borçlarına ilişkin yapılmış olan icra takiplerinin koronavirüs etkisiyle 15 Haziran'a kadar durdurulmasına ilişkin mesajları hepinize, bütün kat maliklerine ilettik. 15 Haziran'dan sonrasında kat maliklerinden borcu olan herkes bundan böyle borçlarını ne avukatlık bürosuna ne yönetime ödemeyecek. Birinci olarak sizlere ifade etmek istediğim detay bu. Bundan böyle kat maliklerinden borcu olanlar borçlarına ilişkin direkt icra müdürlüğünün devlet tarafından belirlenmiş banka hesap numarasına, yani IBAN numarasına yatıracak. Bu yatırdığı dekontu kendisi muhafaza edecek ve icra müdürlüğünden borcunu kapattığına dair resmi yazı isteyecek. Dolayısıyla gerek hukuk büromuza gerekse yönetime elden hiçbir şekilde ödeme yapılmayacak. İcra İflas Kanunumuz ve Kat Mülkiyeti Kanunumuzun bütün kurallarına harfiyen riayet edilecek. Dolayısıyla geçmişe ilişkin yapılmış olan ödemelerin ne şekilde olduğuna dair daha öncesinde gerek hukuk bürosundan gerekse avukat arkadaşımızdan yasal ihtarname yoluyla istemiş olduğumuz detaylı dökümü ne yazık ki geçen 30 günlük süreç içerisinde alamadık. Dolayısıyla sizlerin bugüne kadar yapmış olduğu ödemelerin ne kadarı hukuk bürosuna, önceki hukuk bürosuna yapıldı, ne kadar yönetime yapıldı, ne kadar icra müdürlüğüne yapıldı. Bununla ilgili bir envanter çalışmasının sonucuna varamadık. Dolayısıyla bu çalışmayı 15 Haziran'dan sonra icra müdürlüklerimiz ve adliyelerimiz hizmete başladıktan sonrasında yapacağımız yasal çalışmalardan sonra oluşturacağımız envanter çalışmasıyla sizlere bildireceğiz. Ve herkesin ne kadar borcu var, Bunları hukuk büromuza gelmek suretiyle öğreneceksiniz. Ancak dediğim gibi bu bilgileri gerek site yönetiminden gerekse hukuk bürosundan ne yazık ki sağlıklı olarak elde edemediğinizi de üzülerek ifade etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte gerek site yönetimine gerekse hukuk bürosuna asla, önceki hukuk bürosuna asla ödeme yapmayınız. 15 Haziran'dan sonra hukuk büromuzla görüşerek bizzat icra müdürlüğüne giderek oradan dosya kapak hesabını çıkarıp devletin belirlediği icra müdürlüğünün yasal banka hesap numarasına yaparak yaptığınıza dair dekontunuzu muhafaza ediniz. Borcunuzu kapattı iseniz icra müdürlüğünden borcunuzun kapandığına, dosyanızın kapandığına dair mutlaka teyit yazısını alınız. İkinci söylemek istediğim husus da bir takım spekülasyonlara, site içerisinde oluşturulan spekülasyonlara ilişkin, kaotik ortama ilişkin bir açıklama yapmak istiyorum. Şu anda daha önceki yönetimler tarafından yapılmış olan hukuka uygun olmayan işlemlere ilişkin Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımızda devam eden bir soruşturma dosyası mevcut. Bu soruşturma dosyasında gizlilik kararı olduğu için belli konularda benim de açıklama yapmam hukuka uygun değil. Ancak önceki yapılan tüm yanlışlıkların hukuk önünde muhatapları tarafından gereken işlemin yürütüldüğü ve bu işlemin sonuçlarının da neler olduğunun zamanla tarafımızdan şeffaf olarak sizlere bilgilendirilme yapılacağı şeklinde bir ifade ile yetinmek istiyorum. Gerek daha önceki hukuk bürosu, gerekse yönetimde yer alan arkadaşlarımız veya denetçi olan kişilerle ilgili devam eden soruşturmanın sonuçlarını buradan yine sizlere şeffaf olarak hem sözlü hem de kat maliklerine yazılı olarak aydınlatıcı bilgileri vermeye devam edeceğiz. Olağanüstü Genel Kurul talebi olduğunu arkadaşlar ilettiler. Bu Olağanüstü Genel Kurul'un yapılmasıyla ilgili kat mülkiyeti kanununda ve Fi Tower Toplu Site Yönetiminin yönetim planında ne şekilde yapılacağı son derece net ve aşikar bellidir. Bir takım gereklerin yerine getirilmemiş olmasına rağmen şahsım tarafından ve avukatlarım tarafından bu olağanüstü kurul yapılması ve şeffaf olarak tüm yaşanmış olan hadiselerin ortaya konması, yapılan hukuka uygun olmayan işlemlerin ifşa edilmesi, bundan sonra yapılması gereken ideal tarzın, hukuka uygun tarzın ne şekilde olması gerektiğine dair sizlere bir bilgilendirme yapılması açısından uygun bulduğumuzu ifade ettik. Ancak bir takım şekil şartlarının layıkıyla oluşturulmadığı, buna rağmen yönetim kurulu tarafından bizim alnımız açık, her türlü bilgiyi kat maliklerimizle, temsilcilerimizle paylaşmak istiyoruz dedikleri için bu olağanüstü genel kurulunda tarafınıza şeffaf bir şekilde yapılması, bu yapılacak olan toplantının sesli ve görüntülü olarak kameraya alınması, toplantı yapılırken emniyetimiz, polisimiz, başsavcılığımız, kaymakamlığımız ve valiliğimizden bu konuda temsilci talep edildiği, o gün gerekli güvenlik tedbirlerinin azami seviyede alınacağı, bu toplantıyı sabote etmeye çalışan her türlü kişilere ilişkin anında gereken tedbirlerin alınacağını da buradan ifade etmek istiyorum. Yönetim binamızda, gerek hukuk büromuzda, gerek yönetim binamızda, yönetim binamızın tamamının odalarının içerisinde sesli ve görüntülü kamera kaydı yapılmak suretiyle kimin ne şekilde çalıştığını, bu çalışma içerisinde ne tür detaylar olduğunun tamamı şeffaf olarak tarafınıza sunulacak şekilde 24 saat kayıt altına alınmaktadır. Dolayısıyla bundan sonrasında yönetimle ilgili hiçbir husus şeffafiyet ilkesinin göz ardı edilemeyeceği bir şekilde net olarak tarafınıza sunulmuştur. Dolayısıyla site içerisinde gerek yapılacak olan tüm faaliyetlerin, gerekse yönetim binası içerisinde size sunulacak tüm hizmetlerin şeffaf, algılanabilir, sorgulanabilir ve denetlenebilir olmasıyla ilgili en ufak bir sorun kalmamıştır. Dolayısıyla siz kat maliklerimizin bundan sonraki süreçte huzurlu ve tüm almış olduğunuz hizmetleri sonrasındaki sürecinde sorgulayabilecek şeffafiyette hizmet üretmek bizlerin boynumuzun borcudur. Dolayısıyla gerek şahsım Avukat Bülent Demir olarak, gerekse diğer avukat arkadaşlarımız olarak hukuki konularda danışabileceğiniz artık bir büromuz haftanın 5 günü pazartesi cuma günü arasında öğleden sonraki saatlerde avukat arkadaşlarımızın size asiste edeceği, bilgilendireceği tüm bilgileri sizinle paylaşacağı şekilde hizmete Mayıs ayı itibariyle başlamıştır. Bu süreçte büromuza katkı sunabileceğinizi değerlendirdiğiniz her türlü bilgi ve belgeleri bizlerle, Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla, İlçe Emniyet Müdürlüğümüzle ve yönetim binamızdaki yönetim kurulu başkan yardımcılarımız ve memurlarımızla açık ve şeffaf bir şekilde paylaşarak sürecin sizlere adaletli, sorgulanabilir ve denetlenebilir Hakkaniyetli ve hukuka uygun bir şekilde olmasına dair yardımlarınızı da beklediğimizi buradan ifade ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Dediğim gibi bu bilgilendirme videolarını ve belge sunumlarını belli periyotlarda bu sitemizin içerisinden ulaşabilirsiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.